Selam arkadaşlar. Bugünkü ikinci yolculuğumuzda yine tarihi bir yerdeyiz. Şöyle bu güzellikleri size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Kapıdan kapıya iç içe geçilen bir geçit var burada. Şöyle. Şöyle şuradan çıkalım. O kadar güzel yerler ki. Gerçekten harika yerler. Burası çok güzel, mükemmel bir yer arkadaşlar. Şurada bir arkadaş var, onu bir görüp konuşabilsem, şuranın geçmişini öğrenebilsem çok merak ediyorum. Öğrenmeden geldim ama emin olun ki öğreneceğim. Şöyle.
Şöyle ilerleyebilsem. Evet. Her bir taşı ayrı bir değer. Her bir parçası ayrı bir değer. Bu güzellik önünde gerçekten dilim tutuldu. Yani nerede başlayacağımı, nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama ben susayım da siz izleyin ve ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. O kadar büyük bir yer ki. Şurada kocaman bir kale var. Zamanım olsa o kaleye de gideceğim. Ve o kaleyi de sizinle paylaşmak istiyorum.
Şöyle. Şuraya girebilirsem. Evet. Şuradan. Şöyle göstereyim. Çıkamıyorum arkadaş. Çıkabilseydim üst tarafa çıkıp orada da çekmek isterdim ama maalesef çıkamıyorum. Şöyle gösterebilirim. Gözünüzün alabildiği kadar hep kesme taşlarla yapılmış göz göz odalar. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. İzlemeye devam. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Destek. Destek verin ki böyle güzel yerleri sizle paylaşayım.